Selam dostlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber seç birini oynuyoruz. Google Play'de dolaşırken böyle bir şeye rastladım. Arkadaşlar gerçekten değişik bir oyun ve güzel bir oyun. Hemen başlayalım. İnternetten alışveriş mi, mağazadan alışveriş mi? Mağazadan. Evet, birçok kişi bunu seçmiş. Sevgilinle bir adaya düşmek mi? En yakın arkadaşınla adaya düşmek mi? Tabii ki en yakın arkadaşım. Millet sevgilisini çok seviyor galiba. Neyse. Çiğ köfte mi, içli köfte mi? Çiğ köfte. Yani. Hande Yener mi, Demet Akalın mı? Hiçbiri. Dokunduğun her insanın ölüm anını görmek mi? Kendi geleceğini saniye saniye bilmek mi? Bu daha iyi ya. Aynen. 3 tane savaşçı kanka mı? 3 tane Rus sevgili mi? Tabii ki de savaşçı kanka. Geçelim bunu. Yumurtanın sarısı mı beyazı mı? Sarısı. Mangoda indirim mi? Hoşlandığın kişinin sana çıkma teklifi etmesi mi? Budur galiba. Aynen. Denizde sörf mü? İnternette sörf mü? İnternette sörf her zaman yaparız. Denizde sörf daha iyidir bence. Bunu yine geldi. Büyük kardeş olup ağır poşetleri taşımak mı? Küçük kardeş olup bakkala gitmek mi? Büyük kardeş olup ağır poşetleri taşımak derim. Zaten ben büyük kardeşim. Aktif yanardağı seyretmek mi? Güneş tutulmasını izlemek mi? Yanardağ seyretmek daha acayip olabilir. Çoğu insan da benimle aynı görüşteymiş zaten. Vitrinde görüp alamadığın pahalı ayakkabıların erkek arkadaşın tarafından hediye edilmesi mi? Erkek arkadaşının kaçırmam dediği maçı izlemek yerine seninle vakit geçirmesi mi? Kadın olsam galiba üsttekini seçerdim. Sevgilinin sana eski sevgilisinin adıyla seslenmesi mi? Senin sevgiline eski sevgilinin adıyla seslenmen mi? Budur galiba. Alınmam yani ben öyle şeylere. Kankam. Bunu hiç düşünmeye gerek yok. Tuvaletini eve kadar tutmak mı? Barda tuvalete gitmek mi? Vallahi bilmiyorum ki. Budur galiba. Barda tuvalete hiç gitmedim. <laughs> O yüzden bilmiyorum. 5 yıl para biriktirdikten sonra herhangi bir borca girmeden ev almak mı? 10 yıllık krediye girip hemen ev almak mı? Bence üsttekidir. Yani.
Hiç konuşmamak mı, hiç duymamak mı? Aslında konuşmamak olabilirdi bence. Çünkü yazıyla falan ifade edersin ne dediğini. Aşk mı sevgili mi? Bunu geç. Kankanın evinde yatılı kalmak mı? Sevgilinin sana sürpriz yapması mı? Galiba bu. <clears throat> İngilizce dersi mi? Matematik tabii ki İngilizce. Matematiği hiç sevmem. İngilizcem iyidir ve severim. <clears throat> Telefonunuzu yanlışlıkla sıfırlamak mı? Telefonunuzun kilit şifresini unutmak mı? Kilit şifresini unutunca bir şekilde bulunuyor. Bu soruları yazan kişiyi mi, bu soruları onaylayan kişiyi mi öğrenmek istersin? Onaylayanı. <clears throat> Onaylayanı görsem yani ona nasıl sorular soruluyor öğrenirdim. Burcu Esmersoy'la bir hafta tatil yapmak mı, kankanla mı? Kankamla. Yani. Burcu Esmersoy'u ne yapayım ya? Sevgilinizin sizi terk etmesi mi, telefonun tuvalete düşmesi mi? Galiba budur. Sanat veya spor alanında tarihe geçmek mi? Bir bilim alanında tarihe geçmek mi? Sanat veya spor. Sevgilinin sana sürpriz yapması mı? Bunu geç. Hatay'da künefe mi? Çanakkale'de peynir tatlısı mı? Künefe. Peynir tatlısını hiç yemedim. Güzel bir şey olabilir belki, bilmiyorum ama yine de ben künefeyi tercih ederim. Doğduğunda yaşlı olarak doğmak mı? Doğduğunda mutasyon geçirmiş olarak doğmak mı? Aslında abi sağlıksız olacağıma 10 yıl yaşayayım ya. 5 yıl yaşayayım. Hiç bitmeyen internet mi? Hiç bitmeyen şarj mı? İnternet. Şarjı bir şekilde dolduruyoruz ama internet anca reklam çıkıyor arkadaş. Devam ediyoruz. Burun kıllarının uzun olması mı? Kulak kıllarının uzun olması mı? Galiba bu. Yarı yarıya oy verilmiş. Erkek misin, kız mısın? Erkeğim.
Üç adamdan İbrahim mi, üç adamdan Eser mi? Eser galiba. Senin en yakın arkadaşının sevgilisine aşık olman mı? En yakın arkadaşının senin sevgiline aşık olması mı? Galiba bu. Her yerde bedava internet mi? Her yerde bedava yemek yemek mi? Tabii ki de bedava yemek yemek. Fakir ama mutlu olmak mı? Zengin ama mutsuz olmak mı? Galiba bu. Evet. Sakallı erkek mi? Sakalsız mı? Sakallı. Sakalı ben büyüyünce sakalım çıkarsa bırakacağım abi. Kankanla Star Wars izlemek mi? Sevgilinle Titanic izlemek mi? Yani ben hem de Titanic gibi filmleri fazla sevmem. Şu anki halinden daha %10 daha zeki olmak mı? Şu anki halinden %10 daha çekici ve popüler olmak mı? Zekilik her zaman iyidir arkadaşlar. Ömrüm boyunca korku filmi izlemek mi? Ömrüm boyunca çizgi film izlemek mi? Galiba çizgi film. Subliminal yiye yiye yaşarız artık. Korku filmini hiç sevmem. Çok güzel bir anını unutmak mı? Çok kötü bir anını hep hatırlamak mı? Evet, güzel bir soruymuş. Galiba bu. Annen mi baban mı? Anne yani. Herkes onu seçmiştir. Tüm sınavlardan yüksek almak mı? Okulun en popüleriyle çıkmak mı? Tabii ki de tüm sınavlardan yüksek almak. Sevgilinle yağmur ormanlarını gezmek mi? Sevgilinle roller coaster'a. Bence budur abi. Gerçi oraya kanka yazsaydı daha iyi olurdu da. Vücudunun görünmeyen yerlerinde yüzlerce sivilce olması mı? Yüzünün tam ortasına büyük bir... Galiba bu. Kocaman bir sivilce olsa nasıl duracaksın? Kışın sıcak çikolata mı? Yazın buz gibi dondurma mı? Yazın buz gibi dondurma abi. Yazın uçakla seyahat ederken uçağın ıssız bir adaya düşmesi mi? Kışın uçakla seyahat ederken uçağın ıssız bir ormana düşmesi mi? Galiba yazın yani. Neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.